Şampiyonluk yarışının öteki iddialı iki takımı Trabzonspor'la Galatasaray, Trabzonspor'un cezası nedeniyle Ankara'da karşı karşıya geldi. Her iki takımın taraftarlarının büyük ilgi gösterdiği karşılaşmada iki takım da zirveden kopmamak için mücadele verdi.
Bir problem var mı maç öncesinde?
Hiçbir problemimiz yok.
Sakatlığın yok.
Önemsiz.
Peki Beşiktaş'ın galibiyetinden sonra Trabzonspor'un şampiyonluk iddiası ne olabilir?
Biz ikinci yarı başlangıcında zaten şampiyon olacağız diye bir iddiamız yoktu. Çıkacağımız bütün maçları, oynayacağımız bütün maçları kazanmak için çıkacaktık.
Biliyorsunuz ayağım bu statta kırıldı. Salat'ta geçiren Başkan Kupası'nda. Şu an aynı sahada tekrar futbola başlıyorum.
Çekindiğim hiçbir futbolcu yok. Bana düşerse ben görevimi yapmaya çalışacağım, golümü atmaya çalışacağım. Onlar da başarılar dilerim.
Trabzon'da oynanmamasının e, Trabzonspor için çok büyük dezavantajı var mı bu maç için?
Bizim için hiç fark etmiyor.
Beşiktaş dün e, Fenerbahçe'yi bir sıfır mağlup edince puanını bayağı yükseltti ve farkı açtı. Trabzonspor'un bundan sonra Galatasaray maçının skoruna göre yine de şampiyonluk iddiası var mı?
Bence Beşiktaş dün şampiyon, şampiyonluğunu garantiledi.
Teknik direktör Urban Brams artık Trabzonspor karşısında Beşiktaş'ın da büyük bir ihtimalle şampiyonluğunu garantilediğini az önce ifade etti. Siz ne söyleyeceksiniz? Trabzonspor'un bir puan gerisindeki bir takım olarak.
Bay Brams'ın görüşü olabilir. Şu anda biz Trabzon'un bir puan gerisindeyiz ama bir maçımız da eksik. Bugün oynanacak maçtan sonra bu tablo daha da net bir şekilde ortaya çıkacak. Onun için şu anda yani herhangi bir takımın şampiyonluğu olmuştur, bitmiştir diye konuşmak pek doğru olmaz.
Buradaki bir e, başkent maçından sonra İorfa için bekleyin görün demiştiniz. E, çok beklendi. Acaba İorfa bugün oynayacak mı efendim?
Beklemenin süresi yoktur.
Galatasaray'ın şampiyonluk iddiası var mı artık?
Her zaman var. Her zaman.
Her maçı kazanma mecburiyetindeyiz ve böyle de maça hazırlandık.
Bizim için de önemli, Trabzon için de. İnşallah kazanan taraf biz oluruz.
Ankara'da açık bir hava ve on dokuz Mayıs stadında yaklaşık yirmi beş bin futbol sever.
Siz genellikle penaltı düdüğünü çok kolay çalabilen bir hakemsiniz.
Onu da bilemem. Bilemem onu.
Evet, Kemal.
Hocamız iyisini bilir. İyi bir maç olması istiyoruz.
Ve karşılaşmaya Trabzonspor başlıyor. Kemal, Mehmet, Erdal karşısına sokuldu Mehmet. Orhan yanında İsmail orta ceza alanına Hami. Galatasaray defansı vurdurmuyor. Ünal. Ünal. Yerden orta çiziyor kaleci Hayrettin. Yusuf sakatlanıyor oyun alanının kenarında.
Basamıyorum ki, bassam biraz oynayacağım. Basamıyorum. İnşallah çatlak falan olmaz.
Çiziyor. Çiziyor. Ve Hayrettin. Tekrar Trabzonspor'un atağı Hami. Hami out.
Nasıl kaçtı?
Vallahi izahı yok bunu. Ben nasıl kaçırdım ben de inanamıyorum halde.
Koseçki. Koseçki orta, Erhan topla buluşuyor. Erhan, Erhan ve gol. Dakika yirmi dokuz, gol Erhan. Trabzonspor karşısında Galatasaray bir sıfır öne geçiyor Erhan'ın golüyle.
E, Trabzon müdafası Kosa'nın ortasını bekliyordu. Kosa şey orta öyle bir yükseklik geldik geldi ki ayağımı koydum, top önüme düştü. Uzun köşeye bıraktım topu.
Dakika yirmi dokuz, gol Erhan, durum bir sıfır. Orta ceza alanına bu sefer Erdal out. Trabzonspor beraberlik golü arıyor. Ünal. Korner. Köşe atışı Ünal kullanıyor. Çizyo gol. kırk birinci dakika Çizyo ve durum bir bir. Gol Çizyo, dakika kırk bir.
Çok iyi orta Ünal korner ben kafa ve gol.
Ünal köşe atışını kullandı. Çizyo, karşılaşmanın kırk birinci dakikası ve durum bir bir. Hami. Hami ceza alanında. Erhan ve top dışarıya çıkıyor. yirmi dokuzuncu dakika Erhan, kırk birinci dakika Çizyo, ilk yarı bir bir berabere tamamlanıyor. Koseçki pozisyondan yararlanamadı Ünal. Ünal'ın şutu out. Erdal. Uğur. Olsen kendisini takip ediyor. Orta ceza alanına Koseçki gol. elli üçüncü dakika Galatasaray bir defa daha öne geçiyor Trabzonspor karşısında.
Çok güzel pas. Arkadaş. Birinci Uğur.
İşte Koseçki'nin golü. elli üçüncü dakika durum iki bir. Lemi. Lemi tekrar topla buluşuyor. Ceza alanında Hami. Hami vuruyor, gol. Dakika altmış bir, Trabzonspor iki Galatasaray iki.
Trabzonsporlu taraftarlar sevinç içinde. Lemi ve Hami paslaşması. Hami sert vuruyor, gol. Durum iki iki. Koseçki. Uğur. Erdal'a gelmiyor Petronovic. Ve şimdi Muhammed out. Tugay. Orta Erhan yükseliyor, vuramıyor. Uğur. Şehmuz. Yapılan hareket faul. Bülent'in pası Koseçki. Koseçki Petronovic'e çarpan top ağlarda. Dakika seksen, Koseçki ile durum üç iki oluyor. Koseçki'nin ikinci, Galatasaray'ın üçüncü golü. Dakika seksen, Trabzonspor iki, Galatasaray üç. Golü tekrar izliyorsunuz. Koseçki, Petronovic müdahale etmek istiyor. Uğur. Sağ tarafta Koseçki. Koseçki Olsen'den sıyrılmaya çalışıyor Petronovic. Uğur pas bekliyordu ve doksan dakikanın sonu Trabzonspor iki, Galatasaray üç.
Çok güzel bugün Galatasaray. Pres. İnşallah belki şampiyon, belki ikinci. Biz Avrupa normal play.
Şimdi bu galibiyet e, ligde üst sıralarda nasıl bir görüntü oluşturdu?
Şimdi bir maç eksiğimize rağmen e, Trabzonspor'un iki puan önüne geçtik. E, gerçekten e, ligin e, kaliteli maçlarından bir tanesi oldu. Seyirci açısından da, her iki takım açısından da gol pozisyonu e, oldukça fazlaydı. Gol adedi oldukça fazlaydı bir derbi maçı için. Dolayısıyla e, bir tane rakibimizi bugün e, klasmanda bir alt sıramıza aldık. Kendimizi en azından Avrupa Kupalarının içinde bulmak istiyoruz. Çünkü e, gerçekten e, Galatasaray'ın Avrupa'da oynadığı maçlardaki e, tecrübesi ve o maçlara bakış açısı oldukça değişik.
Önce şunu belirtmek isterim, Trabzon'da oynamamakla büyük bir dezavantajımız vardı. iki ikiden sonra Hamdi'yi gol atması için oyuna soktum ama defansın hatasıyla golü yedik. Galatasaray bize üç gol atacak bir futbol sergilemedi ama şu bir gerçek, maalesef biz üç iki yenildik.